Sevgili hanımlar, Örgüde Moda'ya hoş geldiniz. İyi günler diler, hayırlı Ramazanlar dilerim. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Epeydir ara verdim. Zamanım bulup video çekemediklerimi şimdi sizlere konuşmayla anlatıyorum. İleride de isteyeniniz olursa başlayarak tarif ederim. Bunları biraz birikinti yaptıydım. Pembe bir patiğimiz var. 4-5 yaşlarına göre. Ucundan başlayıp devam ediyoruz. Şu üstündeki modelini sonradan yapıp koyuyoruz. Dilerim beğenirsiniz. Şöyle iyice bakınız. Böyle bir patiğimiz var. Aynen ona bağlı elbisesi var. Buradan başlanıyor. Aşağıda genişliyor. Modelimiz böyle anlatılıyor. Tabi artırma yerleri buralar, dilimleri. Bu biçimde bu süsleri sonradan yapılıyor. Tabi örgü örenler bunları anlar. Buralara hep sonradan modalanıyor. Böyle devam ediyor. İsterseniz motif şeyini sayalım.
Bu dilime ait. Bu arada su taşı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Böylece 21 dilim. Gitgide tabi ördükçe, büyüdükçe zincirlerden genişliyor. Burada bak 5 zincire çıkıyor, kes başlıyorsan her sırada bir zincir artırıyorsun. Buraya gelmeye 15 zincir oluyor. Her dilimde zinciri artırılıyor, fazlalaşıyor. Dilimler genişleyince zincirler daralıyor. Buralarda artırıyor, şurada daralıyor. En son sırayı da iki zincirinden devam ediyor. Bu da böyle o patiğin takımı. Şu da şapkası. Bu tabi sonradan ekleniyor bunlar. Önce şura başlanıyor. Şu şeyleri sonradan ekleniyor. Bunu sonradan örüp üstüne dikebilin. Buradan ilmek alıp örüyebilin. O örgücünün kendine ait bir şey. Yanları da buradan böyle kulakları örünüyor. Bebeğin kulaklarını tutması için. Bu modelimiz böyle. Dilerim anlamıştırsınız. Buradan 6 sırayla başlanıyor. Gide gide artıyor. Bu da böyle bir örneğimiz. Bunun takımı. Pembe takımı. Şöyle bir bebek kazağımız var. Modelimiz.
Bu da yakadan başlanıyor. Parça parça örülüyor. Sade omuzları parçalı. Buralar beraber devam ediyor. Buradan bağlanıyor. Dilerim anladınız. Eğer yaparsanız, istek olursa başlar gösteririm. Böyle bir yeleğimiz var. Üçgen yelek. Önce zincir çekiliyor, sonradan üstüne trabzan yapılıyor. Herkes büyüklüğüne göre. Söz gelimi, küçük yaparsan zincirini kısa çeken, büyük yapacaksan ölçüsüne göre. Ona göre 60 zincirde çekebilin, 70'te çekebilin, 110'da çekebilin. Kadının büyüklüğüne göre. Alttan başlıyor. Dilerim anladınız sevgili hanımlar. Tabi herkes bedenine göre başlayıp böyle bir yelek. Şurada koltuk hep tüm başlanıyor bu yelek. Tüm örünüyor böyle. Koltuk altlarına geldi mi buradan ayrılıyor. Omuz başları böyle ayrı ayrı örülüp tüm örünen bir yelek. Bu biçimde devam ediyor. Çok güzel oluyor.
Yeleğimiz bu. Ona uygun, bu da kış aylarına göre boğazlık modeller, kulaklık mı şeyle boyuna geçirme, boyun. Bu da bunun takım olarak boyunluk. Buradan başlanıyor. Tüm başlangıç yeri bura, bitiş yeri bura. Şöyle tek olarak da göstereyim. Başlama bir yelek böyle. Artma yerleri buradan. Buraya gelince iki sıra pembe, üç sıra krem. Böyle devam ediyor. Zaten artırma yerleri koltuk altlarını çıkınca kesiliyor, daha artırılmıyor. Olduğu gibi devam ediyor. Kıyısının oyaları zaten belli. Her imlekte bir imlek, iki zincir. Böyle devam eden bir yelek. Burundan başlamalı. Böyle bir patik. Kiraz çilek resmi. Adı çilekli patik. Rengi çilekli değil ama adı çilekli patik. Şuralar hep dörder zincir. Şu yanlar beşer zincir. 3 zincir. 2 dolgu. İlk başlayışı 2 zincir. Ondan sonra aynı yerde, aynı yuvaya iki trabzan alıp İki zincir çekip oradan dağılıyor dilimler. 6 tane tepe, 7 tane trabzan var. Bu modelimiz de böyle. Bu da onun tersi. O zincirliydi. Böyle bir çilekli patiğimiz daha var. Bu da aynı uçtan başlama devam ediyor. Buraya geldim böyle. Çilekli bir patiğimiz var. Böyle isterseniz istek üzere başlar tarif ederim. Bu da kalpli bir patik. Bunları hep video yapıp örürken o zaman biraz rahatsızdım. Video çekmeye şey etmedim. Böyle ördüm. İstek üzere video çekip başlar gösteririm. Buradan başlanıyor. Zaten örenler bilir. Böyle devam ediyor.
Bunu da patiklerden artan ipleri böyle değerlendirdim. Dilerim hoşunuza gitmiştir. Siz de artan iplerinizi böyle değerlendirirseniz güzel olur. Artan iplerinizi ana ipini bir renkten yapıp lastik örgü böyle değerlendirebilirsiniz. Bu da aynı bunun bir değişiği bir patik dolgu. Dolgulara da değişiyor. Aynı bu da buradan başlanıyor. Dolgulu. Hep trabzonla devam eden. Burada da kesme yeri. Yine artan ipleri değerlendirmeye böyle bir model yaptım. Dilerim hoşunuza gider. Bu da böyle bir model.